Saygılar, sevgiler sunuyorum. <clears throat> Ankara'dan gelmiş olan bizim çok sevdiğimiz değerli abimiz Aydın Ataman abimiz bu işte bizde bir yol açtı. Ee, şöyle söyleyeyim. Küçük yaşta başladık. Küçük yaşta böyle bir merak, hobi bugünümüze kadar taşıyabildik. Sağ olsun Cengiz abi de her zaman abiliğini gösterdi. Aydın abim de sağ olsun her zaman yardımcı oldu bize. Bu benim için bir vesile oldu. Eş dost sayesinde bir yerlere geldik. Tanıştık. Değişik insanlarla beraber olduk. Bu güvercin benim hayatımda bir tutku, bir hobi, gönül verdiğim bir iş. Herkese tavsiye ederim. Allah <clears throat> bu kuş camiasında büyüklerimize uzun ömürler versin. Buradan herkese selamlar.
Evet arkadaşlar, size çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Rica ederim.
Burada misafiriz zaten bugün de arkadaşlar.
Baş tacısınız.
Şimdi kuşları da çekeceğiz inşallah. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Bu programımız Türkiye Güvercin Sevdamız ikinci programı. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun. Size de teşekkür ederim.
Sen de sağ ol abi.